İpek Üniversitesi'nin geçen yıl katıldığım Türkçe olimpiyatlarında şeyi açmışlardı. Lobide şeyi açmışlardı.
Tanıttım.
Stand tanıtım şeysi. Orada görmüştüm. Dikkatimi çekmişti. Bakalım dedim. Bayağı gerçekten hoş.
İsmim Ali Aslan, e, gazeteciyim. Alparslan e, tahmin ettiğinin e, üzerinde bir e, tabloyla karşılaştı. Bundan önce birkaç üniversiteye daha baktık. E, şu anda kanaati netleşti. <laughs> E, diğer üniversitelerde e, belirli bir e, avantajlar görmüştü. Avantajların tamamını katlayarak burada yakalayacağını e, tespit etti e, ve kanaati kararını verdi. Kanaati netleşti.
İpek Üniversitesi'ni nereden e, tanıdınız? Nasıl tanıdınız?
Ee, Ben de Alparslan gibi e, Türkçe Olimpiyatlarında açtığımız e, tanıtımdan e, görmüştüm. E, Alparslan'ı ziyarete gittiğimde Türkçe Olimpiyatlarına düşünür müsün dedim. Broşürde görüldüğü kadarıyla yani mükemmel e, bir e, tablo var. E, geldiğimizde bu tablonun kendisi ifade ediyor. E, yani bu kadarını düşünmemiştim o şeyden, broşürden. Ee, sağ olsun e, hocalarımız e, uluslararası ilişkilerle ilgili tanıtım yaptılar. E, basın danışman arkadaşımız maket üzerinde e, bir tanıtım yaptı. Kelime tek anlamıyla çarpıldık. <laughs> Böyle bir şeyin <laughs> böyle bir şey de olur mu? Yani rüya gibi bir üniversite.